Usta hazır mısın? Hadi bir, iki. Ya hadi usta çok yavaşsın ya. Hadi bir, iki. Usta çok yavaşsın ya. Ya vallahi çok yavaşsın ya. Sen böyle var ya düğünde halaya giremezsin ha.
Oğlum benim... Oğlum benim... Niye moralimi bozuyorsun sen ya? Ben kalkmaya çalışıyorum, görmüyor musun? Manyak mısın sanki, zevkimden yapmıyorum. Zevkimden mi yavaş yavaş yapıyorum ben? Sinir etme beni ya.
Çok yavaşsın usta, çok yavaşsın. Hızlanman lazım ya. Ah be. Erol Taş Baba Sami bana elvanımı verseydi ben var ya şu anda var ya roket gibi maraton koşuyordum ha. Ama sen var ya tembelsin ha, böyle duruyorsun. Tembelsin, oturuyorsun.
Oğlum zevkimden mi yapıyorum diyorum. Kötürümüm oğlum ben. Kötürüm, kötürüm.
Ya öyle ağzını böyle dolu dolu söyleme ya. Bak Niyazi yürüyor, koşuyor. Sen burada otur. Hiçbir şey yapma, otur.
Tamam ben.
Oh. Ha.
Kalk, kalktım indim değil mi lan?
Evet evet.
Ben... Nasıl, nasıl yaptım lan ben onu?
Aa usta demin kalktın ya tek başına.
Te, tepe, tepem atınca böyle bir şey oldum ha.
Evet Evet.
Vallahi attır bakayım tepemi. Attır benim tepemi.
Merhaba Ahmet abi.
Buyursunlar.
Aa bir tane.
İki, üç, on, yüz, üç yüz buyursunlar.
Aa.
Hayırdır? Bir vahi öz gülümsemesi. Bir böyle bir bayram olmadan, seyran olmadan. Böyle bir ağzımız tatlanmış. Hatta suyu böyle kenarından geliyor. Hayırdır?
Hayır. Bayram. Bayramın ta kendisi.
Ne bayramı ya?
Sen biliyorsun.
Ha.
Ergun, e, amca oluyorsun.
Evet.
Amca oluyorsun!
Ya amca oluyorsun ya.
Ya ben doğuma kadar yürür müyüm ya?
Yürürsün, yürüyeceksin.
Ha, yürürsün ya, yürürsün.
Doğuma beraber gideceğiz.
Evet evet.
Doğumhanenin başında beraber bekleyeceğiz. Hem de ayakta.
Ya demin görseydin e, ya böyle bir şey olmaz Ahmet abi ayağa kalktı bir anda ya.
Kalkacak.
Ama neler yaptı görsen var ya.
Kalkacak, yeğenini kucağına ayakta alacak. Alacaksın.
Olacağım olacağım. Yatalak amca olur mu ya?
Evet ya. Bak Niyazi orada yürüyor koşuyor. Sen hala burada oturuyorsun ya.
Yürüyemezsem çocuğum mu?
Ne?
Aa.
Ne demedim ben öyle ya. Hay Allah.
Amca oluyorsun.
Aman da kimler gelmiş. Aman da kimler gelmiş. Ay canım, canım, canım.
Hoş geldiniz.
Ay kurban olsun babaannesi, kurban olsun. Hemen terlik var Nazlı. Ayağına terlik var, üşütmesin o.
Tamam tamam.
Ayağına da. Hoş geldiniz Necla'cığım.
Anneciğim tamam ayarlarız. Dur ben asayım, sen öyle şey yapma, bana versen asarım ben.
Hoş geldin. Vallahi gözümüz aydın. <laughs> Değil mi? Canım gel, durma ayakta. Ayakta durma sen. Hemen gel bakayım şöyle. Hemen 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 hemen. Otur bakayım şöyle. Oh, oh. Ay ay ay. Ah.
Ay! Ay!
Nazlı.
Ay! Nazlı çok böyle sallama çocuğum, çok şey yapma.
Yok sallamadım, şey yap, yavaşlattım.
Ay anne abartma, iyiyim canım.
Tamam tamam.
Aa.
Ne oldu Rukiye Hanımcığım? Kızıma o kadar laf ediyordunuz.
Siz de bizim oğlana bayağı laf ettiniz.
Ha, ederim efendim. Ederim. Hatta daha da fazla edeceğim. <laughs>
Anneciğim.
E canım, niye oğlum olacak deyip duruyor? Yani kızı olsa sevmeyecek mi Rukiye Hanımcığım?
Ya sever, sevmez mi? Daha çok sever. Aman.
Ama, ama lütfen oğlunuza söyleyiniz. Daha fazla oğlum oğlum deyip kızımın sinirini bozmasın efendim. Evet.
Ee, ama e, Necla teyzeciğim, e, o da öyle istiyor deyip öyle bakmak lazım bence. Yani hem bir şey söyleyeceğim, bence de erkek olsun.
Aa.
Ne olacak? Erkek olsun. Ha, çok o kadar zor ki ya bu, bu ülkede kadın olmak. Zor değil mi?
Evet, vallahi erkek olsun çoğumuz rahat eder.
Karışmayın efendim. Ne olacaksa olacak. Kız mı olacak, oğlan mı olacak? Niye karışıyorsunuz?
Tövbeler olsun ya, karışıyoruz da ne yapıyoruz? Allah Allah, orada büyüyor işte, biz bir karışıyoruz da ne oluyor? Allah Allah.
Bak bak, ben kavgayı yatıştırmak için harika bir çözüm buldum.
Yani.
Ah ah ah.
Ne oldu?
Uh, uh, uh. Ay karnıma bir sancı
Kızım ne oldu? Ne oldu kızım?
Ay, Sancı girdi.
Kızım.
Allah'a mı?
Ay, ay, yavrum şu yastık.
Sen şöyle bir ayağını uzatsana.
Ver, ayaklarını Uzat
Gel.
Ayağımı uzatmama gerek yok.
Uzat yavrum.
Arkama koy sen öyle anne. Koy koy, besle arkayı.
Bak, şöyle getir ayağını. Şöyle getir ayağını.
Ay yok yok.
Ha, koy koy koy.
Sen söyle.
Koy. Vallahi.
Evet sağ ol anne. Şimdi iyiyim böyle, sen bunu arkaya koy.
Sancı. Nerede sancı?
Acaba siz bir kahve mi içsek?
Ah kahve istedi. Canı kahve.
Tabii.
Canı kahve istedi.
Hemen yapalım.
Hemen hemen.
Hemen.
Yanına da lokum koyar mısınız?
Tamam tamam.
Hadi lokum da.